Merhaba dostlarım. Bugün sizlere benim yaptığım mapping'i göstereceğim arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Burada yazan Screen Recorder, onu indirmeniz lazım arkadaşlar. Ekran kaydedici, ekran video kaydedici. X Recorder yazsanız yani sesli. Sonra indirmeniz gerekiyor. Burada Sketch 90 T.06'yı indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar canlı dünya haritasını yüklemeniz gerek. İlk önce canlı dünya haritasını açmanız gerek arkadaşlar. Arkadaşlar canlı dünya haritasına girdim gördüğünüz üzere. Canlı dünya haritasına girdim gördüğünüz üzere. Burada diyelim Mısır Sudan savaşı yapacaksanız ekran görüntüsünü alın telefonu. Böyle ekran görüntüsünü alın buradan. Ve çekeceksiniz arkadaşlar. Bu tuşa basıp çekiyorsunuz. Arkadaşlar fotoğrafım hazır. Şimdi çizim uygulamasına girelim. Evet arkadaşlar, burada yaptığım mappingler gözüküyor. Hemen burada galerinize girmeniz lazım. Tüm fotoğraflar gözüküyor. Evet arkadaşlar, şu yandaki şeyler görünmemesi lazım. Çünkü böyle gözüktü mü videonun kalitesi gidiyor arkadaşlar. Ve tamam, böyle yapsanız şimdi bunu böyle basacaksınız arkadaşlar ve çizim uygulamasına giriyorsunuz. Arkadaşlar hemen buradan dolgu işaretine basmanız lazım. Burada dolguya basmanız lazım. Ben Mısır'ı sarı yapacağım ama Sudan'ı sarı yapmayacağım. Bazen hata verebiliyor öyle. Bir dakika arkadaşlar. Evet, şimdi geliyorsunuz. Şuradaki boş noktalara dolgu işaretine basıyorsunuz. Çünkü gözükmemeleri lazım hiçbirinin. Evet, gördüğünüz üzere. Hani arkadaşlar benim de kanalımda Türkiye Suriye videosu var. Ben de onu böyle yaptım işte. Evet, hemen şu gölleri silin. Ve gidip dükkanda yani şeyde kalem şeylerinde girip gidin 38 ayarlayın bunları. Böyle hemen. Arkadaşlar bu arada çizim uygulaması parasız. Yani isterseniz indirebilirsiniz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar Mısır'ın yazısını silmek istiyorsanız böyle boya kalemine silebiliyorsunuz. Yani üzerini boyuyorsunuz aslında. Diyeyim. Kırmızı şeye alacağız işaretleme kalemini. Böyle alıyorsunuz arkadaşlar, boyuyorsunuz işte. Aman pardon, elim kaydı arkadaşlar. Hafiften böyle yapalım arkadaşlar. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle yapınca. Yani hazırda telefonunuz varken bilgisayar almayın yani mesela savaş senaryosu için arkadaşlar. Bir tane daha yöntemim var ama o yöntem biraz kötü yani arkadaşlar. Görünüm böyle işte. Yani ben bu arada arkadaşlar like'ları biraz çoğaltalım arkadaşlar. Çok az like geliyor. Yani benim gibi aynı mapping videosu yapıyor bir adam. 15-20 like geliyor bana. 4 4 3 2 like falan geliyor. Arkadaşlar yani like'ı yani like'ı fazla yapsak çok güzel olur. Şimdi başkenti belirleyeceğiz. Beyaz şeyle, yani beyaz kalemle belirleyelim hemen. Evet. Evet, süper arkadaşlar. Şimdi savaştırabilirsiniz arkadaşlar. Yani ülkelerin şeylerini bilmiyorsanız yani canlı dünya haritasından bakın. Yani bir kağıda yazın. Oradan senaryoyu yazın mesela bir kağıda. Oradan bakarak okuyun, hem de şey olur arkadaşlar. Hiç şaşırmazsınız. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu videonun böyle devamını gelmesini istiyorsanız patlatın like'lar arkadaşlar. Hadi 6 like gelsin ya da 4 like gelsin. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşünceye dek hoşçakalın, bay bay.